Hello, basketball fans. This is Coach Mert. Let's start.
Merhaba basketbol severler. Bugün hep beraber sizinle Türk milli takımının kullandığı ofensif setleri incelemeye çalışacağım. Öncelikle transition'larla başlamak istiyorum. Transition'larda genelde boş üçlükler bulduk maç içinde. Bu pozisyonda Pesic çok sinirlenmişti. Yani böyle boş minimum 4 tane giren şutumuz var. Burada bir step up oynanıyor. Step up nedir? Öncelikle ondan bahsedeyim. Sağ tarafta bir side pick and roll oynanıyor şu anda ve bundan sonra verilen pas çizgiye doğru bir pick and roll oynanıyor. Buna bir step up diyoruz. Continuous pick and roll'a benziyor biraz. Ona benzer bir hücum seti kullanmışız. Onun dışında bir 5 out dediğimiz 5 dışarıda bir offense görüyorsunuz şu anda. Pick and pop yapılan bir sonuç ve Alperen'in attığı şutla sonlanıyor. Forvet'te oynanan bir side pick and roll görüyoruz. Bu videoyu koymamın amacı aslında Şengün'ün bunu oynaması. Normalde biz bunu kısanın getirdiği uzunu screen yaptığı bir format olarak görürüz side pick and roll'da. Fakat burada Şengün topu getiriyor. Şengün'e screen yapan aslında kısa oyuncu oluyor. Burada denenmiş fakat daha sonra handoff'la şut üzerine gidilmiş. Ama konsept aynı, mismatch yaratıp Şengün'ü ISO ile posta indirmek. Burada milli takım Larkin için bir diamond set oynuyor. Biz baklava da diyebiliriz bunu aslında. Burada dikkat edilmesi gereken Larkin double exit'ten, yani diamond'dan çıktığı taraftan geri atak yapıyor ve bunu yapabilmesi için de savunmacısını biraz merkeze doğru çekiyor. Bakınız, merkezi çekti. Sonradan top pick and roll burada artık oynanmaya başlanıyor. Başlangıç seti olarak Horns Flex tercihimiz var. Burada top verildikten sonra top strong side, yani top tarafına doğru bir flex cut'ı yapabilmesi için bir screen'e gidiyor burada gardımız. Aynı seti Litvanya da aynı şekilde oynuyor. Fakat bunu strong side değil de weak side'e, yani top olmayan tarafa doğru yapılmış olsaydı otomatikman flex yapılabilirdi. Tercihimiz top tarafına ekstra bir pas yapılmak yönünde. Litvanya videosunu bu arada izleyebilirsiniz. Orada da bu set mevcut. Burada Çin cut'ı çok iyi görüyor ama sonuç vermiyor. Burada bir Horns Elevator setimiz var aslında. Burada bir şöyle küçük bir problem var. Benim gördüğüm en azından. Şu anda şeyimizin bu açıdan bu topu vermemesi gerekiyor. Daha aşağılara inebilmiş olması lazımdı. Ama veremediği için aslında o pas ters açıyla geldiği için kaldırıp şut atma şansımız pek olmuyor maalesef.
Bu da bu aynı seti de shortslarımda bulabilirsiniz. Yine Horns başlangıçlı bir set. Arka ikili screen'den çıktıktan sonra, stagger'dan çıktıktan sonra handoff'la topun teslimi söz konusu ve buradan seti ondan sonra top pick and roll'u bağlayıp Larkin'in müthiş üçlüyle bitiriyoruz. Bu arada 9.41'de oynanmış bu set. Bir sonraki hücumda gene 9.06 görüyorsunuz. Gene aynı set oynanıyor. Stagger'dan çıkarken Larkin orada bir boşluk bulup bu seti kırmayı tercih ediyor. Eğer bir avantaj görülürse setin kırılması her zaman makbuldür. O avantaj kullanılmalıdır. Burada da bir yine Horns üzerinden kurulan bir set var. Gene burada bir Horns üzerinden screen screen ve zoom action var. Burada zoom'u aslında istememişiz. Backdoor'la işi bitirmişiz. Aynı setin başka bir versiyonu. Bakalım ne yapmışlar. Yine screen screen yaptı. Zoom'a gitti. Zoom'a hiç gerek bile kalmadı. Oradan iş gerçekten şeyimize döndü. Mükemmel. Mükemmel hücum. Benim favori setlerimden biri. Bunu çok severim. Bir stagger üzerinden çıktıktan sonra cross screen'i buna bağlanması. Buna terminolojide CSKA'da deniyor. Bir zamanlar CSKA oynadığı için bu şekilde yönlendiriliyor. Aynı şekilde gene aynı setin bir özelliği göreceksiniz. Screen, ikili screen'den çıktı. Topu aldı Cedi ve burada cross screen. Aslında amaç burada Şengün'ü topu indirmek. Orada ondan sonra post oynamak. Gene başka bir stagger action'ı. Pek oradan bir şey çıkmadığı için onu top pick and roll'u bağlayıp mükemmel bir pasla bitiriyoruz. Iverson step up oynayacağız. Burada ilk olan iş aslında şu Iverson cut'ı yapılıyor. Top buluştuktan sonra birinci screen, yani side pick and roll oynanıyor. Eğer side pick and roll başarılı olmaz ise, muhtemelen bu videoda vardır diye tahmin ediyorum. Side pick and roll oynandı. O başarılı olmadığı için topu aslında Larkin'e döndürüp Larkin'in step up'la daha evvelden söylediğim gibi çizgiye doğru atak etmesi söz konusu. Burada screen gelmemiş aslında ama action gene aynı action. Bu arada bu seti oynamayanı dövüyorlar arkadaşlar. Her milli takım oynuyor. Burada gördüğümüz set yine bir Iverson cut'ı üzerinden gerçekleşiyor ama ters tarafa oynanıp topun aslında Şengün'e aşağıya doğru post up'a indirilmesi ve iso oynaması isteniyor. Yani komik bir şekilde bu topu kaybediyoruz bu arada. Aynı set gene bir şekilde bu sefer çözümü Cedi yapıyor. Fakat Cedi post up'a indirmek yerine kendi bir deneme yapıyor. Ama setin action'ı gene aynı. Iverson cut üzerinden topu Şengün'e indirip iso oynanması isteniyor post up'ta. Ram Spain pick and roll oynanıyor şu anda. Ram dediğimiz screen aslında Ana screen yapacak adama zaman kazandırmak için ve tabii ki doğal olarak zamanla birlikte kendi savunmacısının ayrılmasını ve böylece pick and roll coverage'larını bozmak amacıyla yapılan bir screen. Bu screen yaptıktan sonra arkasından İspanyol pick and roll oynanıyor. İspanyol pick and roll nedir diye sorarsanız aslında işin içinde iki tane pick and roll var. Birincisi yukarıda oynanan top pick and roll. Yani bu screen. İkincisi de Larkin'in devrilirken tekrardan bir screen yapması söz konusu. Ama biz bunu ikinci screenleri pek yapmıyoruz ve onları slip yapıp 45'liğe açılıyoruz. Ram span pick and roll oynarken. Normalde top pick and roll videolarını pek koymuyorum fakat işin içinde Ergin Ataman olduğu zaman aslında bunu bir şekilde göstermek lazım sanırım. Ergin Ataman bunu four corners diye oynuyor. Yani dört köşe manasında. Burada dikkat etmemiz gereken spacing'de iyi bakarsanız eğer köşedekilerin aslında tam köşede olmadığı ve biraz daha yüksekte kaldığı bir pozisyon. Normal geleneksel top pick and roll'larda genelde biz aslında yardımın daha az olması için onları daha köşeye, gerçekten köşe sıfırına yaklaştırmaya çalışırız. Ergin Ataman bunu biraz daha farklı oynatıyor ki yukarıda aldığı zaman sağa ve sola gidebilmesi için bir boşluk bıraktığını düşünüyorum en azından. Tabii bunun kafasını okuyamıyorum ama en azından benim gördüğüm şey bu. Şu noktadan itibaren kenar ve kenar oyunlarına bakıyorsunuz şu anda seyrediyorken. Yalnız ben bir miktar Türkiye hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle kötü bir hazırlık döneminde ilk maçı özellikle Litvanya karşı kötü kaybettik. Daha sonra Almanya'ya 2 sayıyla yenildik ki Almanya bence bu şu anda en büyük favori. Hani Türkiye maalesef şu anda ikinci favori benim gözümde. Ama Sırbistan'ı yenmiş olmamız zaten bizi üçüncülükten ikinciliğe attı gibi duruyor şu anda en azından. Yolumuz şu anda gayet açık. İsveç'i eledikten sonra Polonya, Bosna Hersek galibiyle oynayacağız. Yolumuz gerçekten çok açık. Böyle kura bir daha denk gelmez. Bunu kaçırmamak lazım bu şansı. Sırbistan maçı özelinde gerçekten herkes çok iyi oynadı. Bu arada hani Furkan Korkmaz özelinde konuşursam çok az. Yani bence çok başarılı bir şutör ama son dönemlerde çok düşüşte. Yalnız bu Sırbistan maçında ben o ışığı gördüm. Yani inşallah o dönüşü alacağız diye düşünüyorum. Çünkü şutları seçerek kullandı ve 2'de 2 attı sanırım. Gerçekten iyi oldu bizim için de. Video sonlandırırken umarım beğenmişsinizdir. Bir şeyler anlatmaya çalıştım. Bir yanlışım olduysa affola. Özellikle comment atarsanız videoya, izlemek istediğiniz videolar varsa, takımlar varsa yazarsanız sevinirim. Onun dışında subscribe olmadıysanız lütfen kanala subscribe olun. Genelde İngilizce content üretiyorum ama milli takım olunca iş başka. Peace out.